28 ton yükü yüklüyoruz. Ankara'ya geliyoruz. Körfez'den aşağı, rampa aşağı salıyoruz. 4 takviyeyle, 5 takviyeyle iniyoruz. Ağır ağır, usul usul. Şirket arabalarının hepsi 110 ile, 120 ile, 100 ile rampa aşağı salıyorlar. Aniden frene basıyorlar. Sensörleri, balataları yakıyorlar. Sonra da şu oraya varıyor. Adapazarı'nın parkın kenara gelmeden yolun kenarında kalıyor. Abi frenler yandı, balatalar ısındı, lastik gümledi. El kaldırıyor yolun kenarında. Dur. Niye duruyorum ben sana? Ha, yardıma ihtiyacı varmış. İstetmem var mı? İşte nedir onun adı? Balatan var mı? Diksin var mı? Korna çalıyorsun ya geçerken 120 ile zarıl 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 hava atıyorsun. Ne diye durayım oğlum? Sen de ineydin. Ağır ağır usul usul gideydin. Yakmayaydın balatalarını.
Arabanın kendinden yanmış, şoförden yanar bu.
Şoförden yanar tabii.
3 takviyeyin, 5'li.
Dörtleyin ya, beşleyin ya.
Adam BMW'den inmiş, Şahin'den inmiş, mahalle arasında drift yapanlar.
Ondan sonra şoförüm diye geçiniyorlar.
Şimdi şoförüm diye tırın üstüne binmiş.
130'da inenleri yolun kenarında bu bekliyor işte kafası kel.
<laughs> En çok parayı kimden kazanıyor Frenci Bekir?
Abi bak. Abi bak. O adamlar öyle yapmasa ben para kazanamam. Evde şirketlerden.
Frenci Bekir en çok parayı hangi şoförlerden kazanıyor?
Şirketler.
Şirketlerin şoförlerden.
Tabii canım.
Kaç yaş arası?
Gençler ya bu da aynı ehliyet alan işte direksiyona bile marşa basıyor.
22 30 yaş arası.
Salamın.
Arabayı salarsanız 100-110 giderseniz Frenci Bekir sizi aha böyle bekler arkadaşlar.
Abi.
Adapazarı parkta bekliyor.
Adapazarı Park'ta Frenci Bekir bekliyor. Disk değişir. Lastik gümledi mi dolanan teller koparılır.
Balata takılır. Ya 500 milyon abi lastik.
500. Hadi hayırlı işler. TK hava basmıyor mu kendine?
Piçi. Ha basıyor da hortumumuz yok yanımızda.
Hortumu atsın oğlum.
He.
Şoförün işi araba sürmek değildir.
Evet, bunların işi o işte.
Arabanın eksiğini getireceksin. Hortumun dağda kalacaksın. Şimdi şoför en ufak şarjı bitiyor. Şarj aletim nerede diye patronu arıyor. Lan ne bileyim ben senin şarj aletin.
He.
Şarjım bitiyor diye beni arıyor. Gecenin ikisinde ya. Şoför ne işe yarar? Şoför bijonlarını sıkar. Niye? Yolda kalmayayım diye. Hava hortumu olacak. Kendine göre ana arabasının anahtar düzeni olacak. Bunlar şoförün boyuna posuna bakıyor. Dün vallahi bir frigo şoförü geldi. Saçının yarısı sarı, yarısı yeşil. Bir ayakkabısı var Gucci'nin, yemin ediyorum kadife. Belki var ya ayakkabıya ben 3 ay çalışsa tır alamam. Arabanın etrafında dolanıyor böyle dar bir de pantolon giymiş. Şey, bileklerinin yarısı gözüküyor.
Ya.
Ulan dedim bunlar şoförse biz ameleyiz kardeş. Biz şoför möför değilim ben ya.
Adamlar takım elbiseyle araba sürüyor.
Adam diyor ki terlikle diyor niye araba sürmüyorsun diyor. Kamyona diyor ayakkabım. Kamyon bağcıklı ayakkabın yoksa kaza yaparsan savcı suçu sana verir. Kaza anında insan ayağı uzar boyu. Ayağı ayakkabıyı ayağına fırlatır. Gaz yerine frene bastı der. Fren yerine gaza bastı der. Şoför bağcıklı ayakkabı giyecek. Sen bunu biliyor musun?
Ben bunu biliyorum. Bağcıksız ayakkabısı giyiyorum.
Şimdikiler terliği boş ver, çorabı da, o da yarım çorap giyiyor bir de topuyla. Paspasıp kirletmeyeyim diye.
Ya.
Tamam temizlik güzel bir şey de. Yani sen şimdi kömür ocağında çalışıyorsan gözümün etrafı da kara olmasın diyemezsin.
Diyemem.
Abi.
Kamyoncusun sen, biraz kirli olacaksın. Yani anahtar tutacak.
Şimdi fren hortumuna kaç tane hortum giriyor?
Yoksa şu lüzumsuzlara yedirirsin parayı.
Ne olacağı diyor.
Ne olacak?
Fren hortumunda, körükte kaç tane hortum var fren köründe?
Ayrılmıyor, ayrılmıyor. Gitmiyor buradan.
İki tane.
Biri ince biri kalın değil mi?
He.
Mala diyorum ki şu kalın hortumu kes freni körle de gel diyorum onu kesemiyor.
Her arabada, her ebatta balata perçini var ya.
Gitti geldi 1000 lira.
Balata perçini olacak. 1, 2, 3 boy. Sokacaksın araya, üstüne sıkacaksın. Bu kadar ya.
Kime yaptıracağım onu? Kime yaptıracağım? Mala adama 2,5 saat tarif ediyorum ondan sonra kendi diyor 1000 lira vereyim.
Yaptıramazsın o zaman. Abi millet de araba alıyor yani. Delilenmiş gibi araba alıyor ya. Araba almıyor.
Adamın yanına gittim bir tane hortumu kestim ikiye katladım şeyin orada Optimum'un oradan otobana çıkan yol yok.
Alaydın 500 milyon.
Kaç? 1000 lira.
Sen de pek Allahsızsın.
Adam kendi dedi gel al vereyim diye. Benim suçum var mı Atilla abi dedi mi?
Frenciler adam değil. <laughs>